Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Turkey against Besiktas.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Bellingham topu büyük hevesle aldı ama istediğini son vuruş. Ağları buluyor.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Türkiye bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Vurdu gönderdi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kontratak fırsatı. Messi, Totti. Koşan arkadaşına doğru hızla ilerliyor. Messi! Top ağlarda! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Gullit çok yerinde bir müdahale oldu ve ileri oynadı. Sneijder. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Ve pasa müdahale geldi.
Defansın arkasına kontratağa başlatabilecek mi? Can sıkıcı bir durum. Sneijder ve müdahale geldi. Messi, Rummenigge. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Hedefini bulamadı. Messi, kontratak şansları var. Çok güzel gördü. Şut deniyor. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Türkiye öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Neymar ileri doğru güzel yakaladı. Tchouaméni, Gullit, Totti. Karşı atak başladı. Hemen müdahale etti. Sneijder. Net ve isabetli paslar. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Güzel okudu. Bellingham. Sneijder sol kanada oynadı. Bellingham. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Del Piero. Saliba ön sezilerini devreye sokuyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Rummenigge. Messi. Totti. Vuruyor.
Yeah, boy!
Gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Türkiye farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Bitirebilecek mi?
Ve müdahale geldi. Rummenigge. Rummenigge. Bir şans daha. Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Fark 3 oldu. Bitirebilir mi? Ve top havada. İleriye oynamak istiyor. Ağır baskı meyvelerini verdi.
2 added minutes has been indicated.
Neymar güzel mücadele etti. Karşı atak gelir mi? Rummenigge. Yakınında rakip yok. İşte geliyor. Çok önemli bir müdahale. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Vitesi ne zaman arttırsalar sonucunu golle bitirdiler. Bu hızla devam ederlerse onları yakalamak için rakip oyuncuların kanat taktırması gerekebilir.
Türkiye maçın ilk yarısını 3 farklı muhteşem bir üstünlükle tamamladı. Geriye kalan dakikalarda fileleri daha kaç kez havalandıracaklar.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation.
Yeniden bir aradayız. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Müdahale hiç gecikmedi. Tchouaméni. Türkiye oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Şut fırsatı Rummenigge.
Get debated!
Yeniden geliyorlar. Ve gol geliyor. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Beşiktaş oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Bellingham
Gullit topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
İlerlemenin yolunu buldu. Ayaklarını müthiş kullandı. Messi. Başarabilir mi? 6. golü bulmak üzereydi.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Deniyor. Ve topu ağlara yolluyor. Rüzgar gibi esiyor cidden.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
The attendance for this match was 71,649.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Sneijder. İşte karşı hücum için fırsat. Del Piero. Neymar. Karşı atak şansı. Neymar. Gullit.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Substitution for Turkey, number 15, Del Piero.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number 11, Karl-Heinz Rummenigge. Number 10, Messi.
Kısa mesafeli oynuyor.
Number 8, Xavi.
Messi. Enfes bir müdahale.
Number 17, Francesco Totti.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Coming on the field, number 37, Mbappe.
Pas yerini bulamadı.
Number 20, Javier Saviola. Number 23, number 7, Ribery.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Number 19, Griezmann.
Pedri, can sıkıcı bir durum.
Substitutions taking place.
Şut mu geliyor? Güzel vurdu. Kusursuz bir gol. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Ronaldinho. Pedri. Maçın kalan son 15 dakikası. İşte karşı hücum fırsatı. Araya girdi. Güzel hamle. Vinicius Junior. Çok yerinde bir müdahale oldu. Türkiye karşı hücum fırsatı arıyor. Ronaldinho. Beşiktaş kontratak yapabilir. Mbappe. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? David Villa ilerleyecek bir yol buldu. İşte şu! Topu ağlarla buluşturuyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Şimdi kontratak zamanı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. David Villa. Oyun süresinin son 5 dakikası. Karşı atak geliyor. Vinicius Junior. Griezmann. Mbappe. David Villa. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Tchouaméni. Güzel okudu. Güzel bir pas geldi. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
4 added minutes has been indicated.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Tehlikeli bir pas. White. Messi. Tchouaméni. Ronaldinho. Şut şansı.
Büyük şans.
It was at this moment he knew he messed up.
Ve gol! Ronaldinho fırsatçılığını konuşturuyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya.
Buraya kadar maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını
プレイステーション。